Hatay Künefe. Hatay için Türkiye'nin kültür başkenti sıfatını kullanmak çok da abartılı sayılmaz. Şehir dünyanın ikinci en zengin mozaik müzesine sahip olması nedeniyle çok önemlidir. Hatay civarının tarihi şehrin kuruluşuna göre çok daha eskidir. Osmanlıca efsanevi bir el yazısına göre dünyada kurulan ilk dört kentten biridir. Sıcakkanlı, hoşgörülü ve sevgi dolu insanlarını ise çok seveceksiniz. Hatay, Antakya Mozaik Müzesi, Harbiye Mesire Yeri, İskenderun Demir Çelik Fabrikaları, Erzin Kaplıcaları ve Asi Nehri ile olduğu kadar künefesiyle de meşhurdur. Künefe bir Suriye tatlısı olup, Cumhuriyet'in ilk yıllarında Antakya'dan ülkemize giriş yapmıştır. Tel kadayıf, tuzsuz dil peyniri ve tereyağını içinde barındıran tatlı, protein açısından faydalı olması nedeniyle diğer tatlılara göre ayrı sınıflandırılmıştır. Ülkemiz insanının özellikle Hataylıların becerisi sayesinde kökeni olan Suriye'den bile daha iyi ve daha lezzetli üretilmektedir. Ülkemizde birçok ilde yapılmasına rağmen bir Hatay tatlısı olarak bilinmektedir. Sıcak olarak servis edilen bu tatlı çeşidini yerinde mutlaka denemelisiniz. Bursa Kestane Şekeri. Tatil koşturmacasından sıyrılıp huzur dolu günler geçirebileceğiniz ender yerlerden biridir Bursa. Bol bol oturup çayınızı kahvenizi içeceğiniz şehrin ahengine dalıp saatlerinizi geçireceğiniz bir tecrübe yaşatır sizlere. Bursa Ulu Cami, Cumalı Kız Köyü ve evleri, Uludağ'ı, Şeftalisi, Gemlik zeytini, İnegöl köftesi ve İskender kebabı ile olduğu kadar kestane şekeriyle de meşhurdur. Kabuklarından ayrılan kestanelerin su ve şekerle hazırlanan şerbetin içinde kaynatılmasıyla oluşan tatlı Akdeniz ve Avrupa ülkelerine özgüdür. Kestane şekerini Bursa'ya Yugoslavya Manastır doğumlu Ali Şakir Tatveren getirmişti. Evde aile halkıyla birlikte kestane şekeri üretimi yapan Tatveren, bin dokuz yüz otuzda Bursa'da Atatürk Caddesi'nde ilk dükkanını açtı. Tatveren'in kurduğu Kafkas Pasta ve Şekerleme Şirketi, ülkenin en meşhur iki yüz markası arasına girmeyi başardı. Usta nesillerin elinden geçip günümüze ulaşan bu tadı en yakın zamanda denemelisiniz.
Çorum leblebisi. Çorum, çok sayıda uygarlığın kalıntılarını içinde barındıran açık hava müzesi gibidir. Her biri sanat şaheseri olan Hitit, Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait cami, köprü ve kalelerle süslü şehrin yaylaları ve İnce Su Kanyonu gibi doğal güzellikleri görülmeye değerdir. Çorum, müzeleri, doğal güzellikleri barındıran ören yerleri, tarihi kalesi ve saat kulesiyle olduğu kadar leblebisiyle de meşhurdur. Çorum'un sarı leblebisinin tarihi üç asır öncesine dayanır. Ahmedi Server isimli Çorumlu bir kişinin bölgede yetişen nohuttan leblebi imal ettiği söylenir. Leblebiye altın rengini verense geleneksel kavurma yöntemidir. Bugün Çorum'da her köşe başında bir leblebi dükkanı bulabilirsiniz. Çorum leblebisi mis gibi kokusu ve lezzetli tadıyla hafızalarınızda unutulmaz bir yer edinir. Çorum'a uğrarsanız eğer, enfes kokulu Çorum leblebisinin tadına mutlaka bakmalısınız.